Tamam, sendeyim.
Evet, merhabalar. Birecik'ten, Urfa kapısından size sesleniyorum. Maalesef ki 2200 yıllık bir yapı ama insan eliyle 2200 yıldır ayakta duran bu muhteşem kapı. Yani yanılmıyorsam Türkiye'de bir eşi benzeri olmayan bu güzel kapı. Yavuz Sultan Selim Han'ın kılıç salladığı bu muhkem kapı. Maalesef ki İyaz bin Ganem'den bize miras kalan bu kapı maalesef ki insan eliyle yok ediliyor. Acilen restorasyona ihtiyacı lazım. Gerekli önemin verilmesi gerekiyor. Defalarca her yere müracaatlarımıza rağmen düşünebiliyor musunuz? Yolun yükseltisinden dolayı şu muhteşem nişler, tombazlar yok oluyor. Evet, sahip çıkmamız gerekiyor. Sahip çıkmamız gerekiyor. Kime anlatayım, kime söyleyeyim bilmiyorum. Açık ve alanen yetkililere sesleniyorum. KUDEP'e sesleniyorum. Sayın Valimizin meraklı olduğunu biliyorum. Keşke şu kapıyı gelse, kapının ne olduğunu, önemini anlatabilsek ve gerekli ehemmiyeti Yavuz Sultan Selim Han'ın bize mirası olan bu muhkem kapıyı restore edebilsek ve yüz binlerin buraya geleceğinden eminim. Şimdi bakın burada çok muhteşem Memlük eseri en son 1471 yılında Sultan Kayıtbay tarafından tamirat görmüştür. Sonra Yavuz Sultan Selim Han döneminde de tamirat görmüştür. Ondan sonra bir tamirat görmemiştir. Bu kapıda bu kitabelerini ne dediğine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Türkçe çevirisiyle başlıyorum. Esirgeyen ve bağışlayan Tanrı'nın adıyla buranın yapılmasını emreden, zalimlerin soyunu yok eden, adaletin sağlamlığı ve buraya sığınanların kederlerinin faziletlerinin mükafatıyla yok eden Yüce Efendimiz, Büyük Hükümdar, mülk sahibi, Sultan ülkeyi dindarlığıyla imar edip kanatları altına alan, sözü ve yaptıklarıyla sünnet-i Muhammediye'yi yaşatan, zalimleri denetimi altına alarak İslam bayrağını yükselten, bütün zalimleri sindirerek isyanın temelini kurutan, ibadet yapılarını mescitlere isabetli harcamalar yapan, Müslümanların güvenliğini ve Müslüman kadınların şerefini korumak için kaleler yaptıran, çağın kesinlikle en faziletli hükümdarı ve Allah katında en dürüst olan tartışmasız Allah'ın hassas kılıcı, şerefli Muhammed dininin destekleyicisi, mülk sahibi, zaferler babası Melik Eşref Kayıtbay'dır. Zaferi aziz kılınsın. Bu binanın bu yerde kutsal Ramazan muazzam ayının 14'ünde Hicretin 880. yılında miladi olarak 16 Ekim 1483 yılında tamir edilmiştir. Evet, bu muhteşem eser, bu muazzam eser Böyle kendi haline bırakılmamalı. Bu Türk İslam eseri, her şeyiyle muhteşem Türk İslam eseri. Lütfen Sayın Valim, size yalvarmak gerekirse yalvarıyorum. Rica ediyorum. Lütfen bu kalemize, bu kapımıza sahip çıkalım. 5 kapımız vardı. Elimizde 3 tane kaldı. Esasında bilinmesi gereken bir şey Birecik sur içerisindedir. 8700 metre surumuz vardı. Ama maalesef insan eliyle yok edildi. Kalanlar da yok ediliyor. Özellikle size şu yolu göstermek isterim. Şu nişleri göstermek isterim. Şu muhteşem kapı ve konvazlar, şu nakışlar, şu güzelim nişler maalesef yolun yanlış yükseltilmesiyle yok oluyor. Bakın ne kadar muhkem bir kapı olduğunu görün. Ne kadar muazzam bir kapı olduğunu görün. Şu ökçelerine bir bakabilirsek, şu ökçeleri bakın daha sapasağlam. Böyle olmamalı, böyle olmamalı, böyle olmamalı. Benim elimden bu kadar geliyor. Sadece yetkililere farkındalık olması için KUDEP'e sesleniyorum. Acilen restorasyona ihtiyacı var. Teşekkür ederim, saygılar.